Evet kızanlar, bu videoyu izliyorsanız güzel bir çözüme şahit olacaksınız. Darksiders 2'de Crystal Spire'ı geldiğinizde ve ilk sinematikle karşılaştığınızda bir çökme problemi yaşayacaksınız ve o çökme problemini geçmek için ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım kızanlar. Evet, ne yapacaksınız? Sadece geriye dönüp level atlayacaksınız. Bir level up yaptığınızda tekrar Crystal Spear'a geldiğinizde ve sinematiği atladığınızda bu çökme problemini çözmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, hem Beta Kritik kanalı hem de Oyuncu Rehberi kanalı olarak hem eğlenmeniz için, güzel vakitler geçirmeniz için hem de bir eşya aramaya zaman harcamamanız için veyahut oyunlarınızı %100'leyebilmeniz için oldukça vakit harcıyoruz, oldukça emek veriyoruz ve vaktimizin birçoğunu bu uğurda harcıyoruz arkadaşlar. Belki de özellikle rehber videoları için çok fazla zamanı size hediye etmiş oluyoruz. Belki de saatler hediye etmiş oluyoruz. Onlarca saat hediye etmiş oluyoruz. Ve bunun karşılığında 10 saniye, bilemediniz 30 saniye süren bir zamanınızı, 30 saniyelik bir zamanınızı bizim için feda etmenizi istiyoruz. Size o kadar zaman hediye ettikten sonra. Ne için bunlar? Birincisi abone ol, ikincisi ise beğen tuşuna basmanız. Bakın, bir sürü zaman hediye ediyoruz size. Karşılığında bir dakika bile sürmeyecek bir zaman istiyoruz. Yani çok zor olmamalı diye düşünüyorum. Bunu istiyoruz. Başka da hiçbir isteğimiz yok. Eğlenmenize bakın. Keyfinize bakın. Çayınızı kahvenizi için. Efendime söyleyeyim. Eşyaları aramayın. Yani gelin, videolarımız var zaten. Ya da zamanınızı tüketmeyin. Eşya arayacağım, bulacağım, oyunumu %100'leyeceğim diye. Gelin videoları izleyin. Karşılığında da bir beğen, bir abone ol tuşuna basmanız yeterli. Yani çokmuş gibi <laughs> görünebilir istediklerim ama azdır herhalde ya. Evet. Eğer abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu ederseniz, eğer bunları da yapmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın.